Getirdiği mutluluğun tüm kötülükleri unutturacağı, başarıların tüm başarısızlıkları yok edeceği, güzelliklerin hayatını dolduracağı bir yıl dileğiyle. Mutlu yıllar. Furkan Tüzen, Tüzen İnşaat. Gelecek her daim sizin için yazılsın. iki bin yirmi birde hayalleriniz gerçek olsun. Nice yıllara. Hakan Dinçer. Kapınızın aşk ile çalacağı, mutluluğa doyamayacağınız sürprizlerle dolu şahane bir yıl diliyoruz. Yeni yılınız kutlu olsun. Halil Efendi Sosyal Tesisleri. Sevdiklerinizle birlikte huzurlu bir yıla başlangıç yapmanızı ve tüm yılınızı aynı güzellikte geçirmenizi dileriz. Mutlu yıllar. Halil Önal, on beş Temmuz Demokrasi ve Şehitler Meydanı Çarşısı Derneği Başkanı. Sevdiklerinizle birlikte mutlu, huzurlu bir yıla başlangıç yapmanızı ve tüm yılınızı aynı güzellikte geçirmenizi dileriz. Mutlu yıllar. Hasan Çakır, Çakır Bey Düğün Salonu.